Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu da Türkoğlu'ndan karizmatik oyuncu Ark güzel görüntüleri sizler için video halinde düzenledim. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.